Kaldı 400.
Avrupa'daki en büyük ülke Almanya.
<laughs> Yüz ölçümü olarak.
İngiltere olabilir.
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Allah bilir, biz karışmayalım ona. Allah tahmin ya 3 ya 4. Birinci olamaz. Şarkıyı da dinledim, 3-5 sefer dinledim. Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Merhaba.
Merhabalar.
Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
<laughs> Ne alaka?
Efendim bizim için bir kere olsun güler misiniz?
Gülmem abi.
Her şeye rağmen.
Gülmem abi. Ben imamım. Ben gülmem.
Ben imam değilim, gülebilirim.
Paranız yoksa mutlu olmak için ne yaparsınız?
Abi acelem var, bakma ya. Onu sikip. Onu sikip.
Ya tamam uzatmayın. En sinir olduğum şey işte ya. En sinir olduğum şey. Şunu böyle tam güldük işte. Amına koyayım. Şarkıyı baştan başlatıyor. Güldük işte amına koyayım. Ah bak. Bak. <laughs> Bak burada güldük, anladın mı? Burada ne oluyor mesela?
Onu sikip.
Bak. Mesela şuradan oradan sonra buraya gülen var mı? Abi 0.1 saniyelik bir çarpmayı ne kadar uzun komik hale getirebilirsin ki ben diyor bak. Mustafa 1622 kişiyle bizi hostlamış. Teşekkürler Mustafa. Mustafa'dan gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Paşkolar.
Şimdi para piyasa değeri 60-70 bin lira param gitti. İşte el için çalışmada, işte ecel zamanında bayağı iş yaptık. Günde 4 kork yapsak, 10 kork yapsak günlük 100 bin para kalıyor. İşte bin parası böyle diyeceğim. Çünkü gübre olmuş 50 milyon. Burada hayır yok fazla. Millete kriz var. Herkes kredi güveniyor. Ben kredi aklım yetmez. Dolarda korkuyor. Ben güveneceğim bu kadar abi. Ben geri yok. Şimdi euro olmuş 2 milyon. Nasıl güzel bu geri yok. Geri yok.
Böyle bir mesaj mı verdiniz dünya?
Evet, ben can sağlık. Ben çiftçiyim. Ben meralım var.
Dünyayı sizi seviyorum herkese diye.
Ben severim abi. Ben çok dünya severim. İstanbul'da ben 3 ay kaldım fabrikada. Kırın dedim. 2 yılın parası vardı. Gel buraya geldim fabrikadan. Kıracağım. Kırıldı fabrikada. Buraya geldim. Şey yapmadım. Vereceğim doğru.
Teşekkür ederim.
Bazı şeyler.
Ne?
Şey yapmadı, vereceğim doğru.
Teşekkür ederim.
Bazı şeyler.
Alalım mı dozumuzu? Dozumuzu alalım. Alalım.
صاحبي كلمني وقال لي انزل لي رايحين نسهر، رحنا قعدنا اداني الكاس، قلت له بلاش انا مش بشرب. طلبت عصير، ما انا مش بشرب، ما طلعش عصير، انا كده بشرب. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Aldık.
Merhaba.
Efendim bir kadını çekici kılan 3 tane detayı söyler misiniz?
Yani kadınlar
Aa. Kulaklığın bataryası bitiyor. Ulan Efe yine hazırlıksız çıkmışsın yayına. Ulan Efe. Anneni. Heh. Oo Emrullah abi uyanmışsın. Ananı. Ananı.
tercihlerim arasında yok. Bu yüzden siz bana erkek sorsanız daha mantıklı.
Tamam.
Ya öncelikle bir erkeğim. Erkek olarak
Ses sadece soldan mı geliyor? Benim kulaklığımda mı sıkıntı var?
bir erkeğin karıyla kızla zaten ne işi olabilir diye düşünüyorum. Erkek adamın bence erkek sevgilisi olur. Yani bir erkeği çekici kılan en güzel, en dikkat çektiğim özellik kirli sakallı olması. Sakal yani bir erkeğin makyajıdır. Bunun haricinde sakal benim için çok önemli. Esmer olması da önemli. Bunun haricinde nefes alsın yeter yani, erkek candır. Allah erkeklerimizi başımızdan eksik etmesin. <laughs> Sarı mikrofon Konya'da.
Evet, bay bay.
Askeri ücret ne kadar olmalı? Bence askerler her şeye layık. Askerlerimizin sayesinde ayaktayız. 600
Kulaklığım kapandı amına koyayım. Bu kulaklık ne yaşıyor ya? Beni şimdi ayar edecek.
Ha.
700 olmalı. Dayız. Bence askerler her şeye layık. Askerlerimizin sayesinde ayaktayız. Asgari ücret bence 600-700 olmalı.
En kötü şey erkeklerin küpe takmaları, saç uzatmaları, bıyık koymamaları, yani karı gibi giyinmeleri. İkincisi bir de kulağını kuyruğunu deldirmemeli erkek dediğin. Erkek değil mi? Karı mı? Şimdi erkekler olmuş kadın, kadınlar olmuş erkek. Yani bu öyle. Ah pisler, ah onu hiç sorma, sigara içiyorlar, zıkkım içsinler de. Ona çok kızıyorum ben. He bir de öyle derler, bir de koh diller, pislikler. Arabanın çöpü, sigara içerler, arabanın çöp dışarı. Lan
Ablanın kızmadığı herhangi hiçbir şey kalmadı dünyada.
oraya atılır ama götür küllüğün birini at. Değil mi kızım? Erkek kalmamış piyasada. Erkek yok. Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkekler de ben göremedim. Var mı bir tane? Varsa alnından öpeceğim ben. Vallahi yok. İşte yok. Ha, kısa kol aç. Ben bundan evleneceğim diyor. Avradı açıyor, soyuyor, sobana çeviriyor. Ondan sonra 4 gün sonra bırakıyor. Böyle bir saçmalık var mı? Eskiden böyle yoktu. Eskiden saygı vardı. Bir erkeklerde falan bir dingil düzen vardı. Şimdi
Abla bugünü beklemiş. 10 yıldır falan susmuş. Hiç konuşmamış bu konuyla alakalı. Demiş ki illa amına koyayım, teknoloji gelişti, YouTube başladı. Biri sokakta beni çevirecek demiş.
hiç yok. Maşallah erkekler olmuş birer avrat. Kadınlar olmuş birer herif. Şunların giydiklerine bir bak işte, ben yalan söylemiyorum daha.
Aylin'in babasının 5 kızı var.
Evet.
Birincisi Çaça, ikincisi Çeçe, üçüncüsü Çiçi, dördüncüsü Çoço ise beşincisi nedir?
Evet. Çeçe, çiçi, Paço.
Aylin amına koyayım.
Nasıl bir mantık yürüttünüz?
Şimdi
Bir sen ciddi misin ya? Bir sen çöçö diyor. <laughs>
ça,
Ben böyle zeka sorularına hastayım. Bir de bunların gerçekten zeka ölçtüğünü düşünen bir tayfa var, biliyor musunuz? Yani gerçekten zeka ölçtüğünü düşünen bir tayfa var.
çeçe, çiçi, çaço, beş, maço. Miço, çiço,
Bilemedim. Canın sağ.
Cino, Cino,
<laughs> Yok canım değil. Abi sakin. Canın sağ.
Cino, Cino.
<laughs> Yok canım değil.
Abi sakin ol ya. Peki efendim, talipleriniz çıksa ne dersiniz?
Vallahi sert, yakışıklı, böyle ki can gönülden beni sevecek,
Daşşaklı. <laughs> Bu o adam değil mi?
beni tapacak, yürekli, haşin, dinamit, sert olacak. Taşaklı olacak, yürekli olacak. Tam dört dörtlük olacak, cesur olacak.
Nasıl olacak?
Taşaklı olacak.
Nasıl olacak?
Cesur olacak.
Nasıl olacak?
Taşaklı olacak.
Nasıl olacak?
Cesur olacak.
Yine bir sen içimi görüp ısıtan.
Gerçekten boomer şakası ya bu şarkı editi falan.
Merhabalar.
Merhaba.
Efendim, Türkiye'nin kaç tane bölgesi vardır?
Yanlış hatırlamıyorsam ya 7 ya 8.
Neler neler efendim?
Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi.
Pardon.
Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana?
Yap.
Allah'ım ya.
Ne yapıyorsun?
Eşinizi seviyor musunuz?
Ben eşimi hiç sevmiyorum. Allah onun belasını versin.
Bize evlilik programı sunan 3 isim söyler misiniz?
Zuhal Topal, Seda Sayan, Esra Erol.
Bize bildiğiniz 3 dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Söyleyemem. Bir tane. Don't yani söyleyemem.
Zuhal Topal.
<laughs> Don't yani. <laughs> Cat yani de değil. Don't yani. Anna Karenina 1.
Esra Erol, Seda Sayan.
3 dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Anna Karenina 1, Anna Karenina 2, Anna Karenina 3. Bir de Johnny Sins vardı galiba.
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
Gençlik bence bozuldu ya. Bayağı bozuldu gibime geliyor. Ben öyle...
Kabrime gelme istemem istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem istemem Allah istemem. Acıyıp
Gençlik işte böyle abi. Tamam gelmeyeceğim kardeşim. Sana söz
<laughs> Duyduğum en iyi cevap amına koyayım. <laughs> Tamam gelmeyeceğim kardeşim.
Veriyorum ölürsen kabrine gelmeyeceğim.
İstemem Allah, istemem.
Sana söz veriyorum gelmeyeceğim. Gelirsem adam değilim.
Gerçekten çok komik ya.
O ilk ona bak. İlk ona zeytin dalı koymuşlar. Yani bunlar ultra premium manyaklar ilk 10.
Eşinizi seviyor musunuz?
Evet.
Çok seviyor musunuz?
Evet.
Aşığız.
40 yıl oldu.
Peki onun için bütün fedakarlıkları yapar mısınız?
Yaparız.
Onun için Türkiye'nin en acı biberinden yer misiniz?
Acı biberinden. <laughs> Eşim yer, ben yemem.
Eşinizi seviyor musunuz?
Seviyorum tabii.
Aşık mısınız efendim?
Aşığım.
Onun için her türlü fedakarlığı Türkiye'nin en acı biberinden bir kaşık dolusu yiyebilir misiniz?
yaparım. Yerim.
Alalım efendim.
Biber abo.
Bir kaşık ama çok seviyordunuz onu.
Evet.
Onun için her şeyi yapar mıydınız?
Tabii ki yapardım.
Bütün fedakarlıkları yapar.
Her şeyi gözü...
Onun için Türkiye'nin en acı biberinden bir kaşık yer miydiniz?
Tabii ki memnuniyetle.
Ne bu kızım? Türkiye'nin en acı biberi efendim. Nasıl efendim, beğendiniz mi?
Çok güzel. Acı fakat tatlı bir acı.
Acı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Nasıl yani? Öteki dünyaya gittim geldim. Bütün hanımlara tek diyeceğim şu. Kocanızı ne kadar severseniz sevin ama asla sakın biberi, bu biberi ne biberi ise bilmiyorum, yemeyin. Öldüm öldüm ötede gözüm bir şey görmedi, ne adamı gördü ne kimseyi gördü. <coughs> İşte burnumdan da affedersin, burnumdan gelen acı isot mu biber mi bu? Çok teşekkür Ne demek?
ederim. Kırmadığınız için sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle bir el sallayabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun.
Tiki la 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 la.
Bom bom. Bom bom. Bom bom.
Sugar quieres pa' la de tu meres.
La la Şukar sanki
Geçenlerde Saray Caddesi'nden geçiyordum. Elimde bir peçete var, yere attım. Bayanın biri bir dakika bakar mısın genç dedi. Buyurun dedim. Ya neden o yeri kirletiyorsun? Bu vatandaş süpürü. Yenge hanım sen atmayık ben atmayık olsam bu kadar vatandaşımız ekmek nereden yiyecek? O yönden çevremize böyle zarar veriyorum ki vatandaş ekmeksiz böyle işsiz kişi kalmasın diye. Eğer sen atmayık ben atmamış olsaydık çöpsüz işsiz kalır.
Şukar san şukar que eres pa la man de tu meres. Tik da la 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 Şukar sanki
Efendim bir
Nereden baksan kral hareket. Düşünceli adamın hali başka oluyor.
kurbanın en lezzetli yeri neresidir?
Daşşayla çükü. Bir de böbreği. Bayılırım. Her sabah. O çükü yemeden duramam. Bambaşka bir his. Bunu profesyoneller bilir benim gibi. Daşşak kebabı yemedilerse yaşamadılar demektir. Hele yanında da bir soğan, piyaz. Harika dostum. Mutlaka ölmeden önce daşşağı yiyin.
Şukar san şukar que eres pa la man de tu meres. Tik da la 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 Şukar sanki
Bir kadın neden maço erkek tercih eder?
Maço erkek. Benim tercihim maço değil.
Nasıl isterdiniz sizin tercih?
Böyle kılıbık olsun, ev işi yapsın, çamaşır, bulaşık, en son çocuk yapsın olur.
Çocuk da istiyor.
He? Tabii yapsın. Niye her şeyi kadınlara yüklüyorlar ki? Yapabilir. Amerika'da yapmışlar sezeryan. Bence Türk erkekleri de yapabilir. Erkekler çocuk yapabilir ya, her şeyi yaparlar. Sonu da yapabilirler. Güveniyorum Türk erkeğine, yapar. Bir şey olmaz ya sezeryanla.
Sezeryan.
2 dakikalık iş.
Size ne yapsak sigarayı bırakırsınız?
Mesela ne verebilirsin bana?
Taşşaklı geliyor.
500 bin lira verseler sigarayı bırakır mısınız?
İnsan para için, itibarı için satar mı ya?
Sigara zaten zararlı bir şey.
Zararlı.
Kullanıyor musunuz?
Elbette.
Ama bunu
Peki sigara zararlı olduğundan nereden sen bilirsin? Sen Allah'tan alim misin? He? Nasıl olacak bu iş? Peki madem
zararlı değil.
Abi Google Translate gibi okuyor bu arada.
ki de zararlıysa bu ot olarak filizleniyor toprağın içinde. Toprağın içinde. Madem ki bu haramsa Allahu Teala onun gücü kudreti yok mu bunu kurutmaya? Bunu yok etmeye?
Var.
Canım benim bak. Topraktan daha kutsal bir şey var mı?
Yok.
Doğru mu?
Burası doğru ama sigara zararlı değil mi diyorsunuz?
Zararlı değil, hayır, katiyen.
Bir zombi olsaydınız ilk kimi ısırırdınız?
Ve?
Vampir olsaydınız kimi ısırırdınız?
Ne bileyim ben. <laughs> Bir tanesi ısırırım. Arkadaşlar.
Nasıl ısırırsın?
Hap diye. <laughs> Zombaz. Cansel abla var. Benim arkadaş. Isırım. Isırım Cansel abla. <laughs>
Ben eskiden sokağa
Of.
çıkardım. Her yerde böyleydim. Arkadaşım sürekli şuraya gidelim, buraya gidelim falan. Ben hayır ya, bir an önce eve gidelim, eve kapanacağım, kimse beni... Şimdi var ya, ben herkesle konuşurum. İstediğimi yaparım, sokakta dans ederim. Çok güzel şarkı söylerim mesela. Bak sen ne yazık ki eskiden derdim ki dışarı çıkamam, çok çirkinim, çok şişmanım. İnsanlar bana bakıyor, dalga geçiyor. Evde bütün gün yatakta böyle duruyordum. Şimdi beni hayatta tutamazsın. Sabahlıyorum dışarılarda, ormanda yatıyorum. Hayat bu ya. Herkesle konuşabilirim. Herkesle. Herkese laf atarım. Acayip. Hayat bu. Var ya, bunlar ot gibi yaşıyorlar. Birine konuşacakları zaman böyle oluyorlar. Sokakta dans edemiyorlar ya. Böyle komik bir şey mi var? Lan köpeğe tecavüz ediyorlar. Normal. Ben dans ediyorum bana. Kıza bak ya falan. Ne var lan? Dans ediyorum işte. Sen evde yapmıyor musun müzik duyunca? Yapmıyor musun evde? Tuvalete gitmek kadar normal bir şey. Ben Sivaslıyım, yiğidim malı meydanda. Uzun ince bir yoldayım.
Kaç yaşındasın?
21 ama 15 gösteriyorum bence. Bebek yüzlüyüm falan. Ama manitam var. Ot gibi yaşamayın. İnsanları kız erkek ayırmayın. Herkes insan, herkesle konuşabiliriz. Biri size yaklaşınca direkt onu size affedersiniz ama şey yapacakmış gibi davranmayın. Ben size herkese insan olduğu için yaklaşıyorum. Erkek kız fark etmiyor benim için. Yayınlayacaksınız değil mi? Instagram Sema Çetin, takipçi kasayım ben. Umurumda değil lan, takip edin ya da etmeyin. Ben kitap okuyorum zaten. Görüşürüz.
Bir gün oturduk. Nasıldı biliyor musun?
Of. Bir anda 11. kata attı. Bir anda 11. kata attı.